Gel. Ha, Yusuf abi.
Nursema, bu sana gelmiş.
Bana mı? Kimden?
Bilmem. Üstünde bir kart var ama.
Tamam abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Güzel hat çalışmaların ve gözlerin için.
Ne diyor bu be? Deli mi ne? Görkem bunu benim başıma sarmaya çalışıyor tabii ya.
Ruh hastası. Bu kadın yemin ediyorum ruh hastası.
Nursemacığım, nasılsın?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok bayat numaralar değil mi?
Anlamadım.
Sen abini bana yamamaya mı çalışıyorsun? Hı? Ben de salağım. Kanacağım buna. Değil mi Görkem? Senin gencecik bir kızı kandırmış, karısını aldatan abine ben aşık olacağım.
Nursemacığım, ne dediğini anlayamıyorum.
Bana bak Görkem, sen beni başından savamazsın. Hele böyle abinle falan hiç olacak işler değil bunlar. Herkes yer ama ben yemem.
Bir şey mi yaptı sana Nursema? Merak ettim bak ben de şimdi.
Senin söylediklerini yapmaya çalıştı diyelim.
Nursema, ne dediğinden hiç haberim yok.
Tamam bakalım öyle olsun Görkem. Ama bence sen benim ne demek istediğimi çok iyi anladın. Bu da sana yeter.
Peki, yani sen eğer böyle mutlu olacaksan ne diyeyim ki?
Hadi Görkem hadi uzatma. Hadi hayırlı günler. Ruh hastası ya.
Salak Gökhan ya. Bir işi becerememişsin. Böyle olmaz. Benim Nursema'nın anlamayacağı birini bulmam lazım. Ama düzgün biri de olmaz. O sinsi salağa pabucunu ters giydirecek biri olması lazım.